Merhaba. Bir önceki videonun sonunda da söylediğim gibi şimdiki evimi yağmurlu bir Nisan günü gördüm. Yapacak bir işim yoktu, evdeydim. İlanları kurcalıyordum. Baktım satılık veya kiralık müstakil ev şeklinde bir ilan var. Gideyim dedim, göreyim dedim. Aradım emlakçıyı. Dedi ya zaten yolun üstünde, kapısı bacası açık bir yer. Benim gelmeme gerek yok. Siz gidin bakın. Gittim. Hatta o gün videoda paylaşmıştım yine. İlandaki ev, burada paylaşmaya çalışacağım görüntüsünü bu evde. Buraya bakmaya gittim. Ana yol üzerinde zaten. Çok kasvetli geldi bana. Arazi inanılmaz kasvetli geldi bana. Ağaçlar arazinin her tarafında, yani böyle açık alan yok, aydınlık yok. Hoşuma gitmedi ama aynı çitin devamına geçtiğim zaman kendi arazime geldim. Orası da tam tersi inanılmaz ferah bir arazi ki zaten biliyorsunuz, videolarda da gördünüz. İçinde fıstık çamları, etrafında kızılçamlar ve etrafı tamamen çitle çevrili. Ya inanılmaz derecede hoşuma giden bir yerde. Bütün kriterlerimi karşılıyor. Yani internet bağlantısı çok iyi, etrafında komşu yok, arazi genişliği çok iyi, hatta aşağıya doğru eğim olması iyi hayvanlar açısından, her şey dört dörtlük. Hemen emlakçıyı aradım. Dedim ya giriş kısmındaki arazi, evin olduğu yer pek iyi değil ama devamı gerçekten çok güzel, ferah bir arazi. Adam dedi orası bize ait değil. Nasıl size ait değil? Bize ait değil dedi. Yani bankaya ait dedi orası. Ama dedim çit, aynı çit devam ediyor. Dedi yani sahibi aynıymış daha önceden ama daha sonradan icradan parsel parsel satılmış. Orası ayrı birine ait. Ben kendi kendime dedim ya şimdi bankadan nereden bulacağız bunu? Sonra sahibinden koma girdim. Üstünde bulunduğum arazi de satılık. <laughs> Yani o beğenmiş olduğum arazi de Denizbank'tan satılıktı. Neyse Denizbank'la iletişime geçtik. Bana göre son derece uygun fiyata satın aldım orayı. Satın aldım ama inşaat hakkında hiç bilgim yok. Ve internette yorumları okuyorum. Sürekli olarak ustalardan dert yanmış insanlar. İşte Muğla'da ustalar şöyle, Muğla'da ustalar böyle. En iyisi dedim ben böyle basit prefabrik bir yapı yaptırayım. İşte dedim ustalarla falan da işim olmasın. Birkaç firmayla görüştüm. Muğla bu konuda, Muğla her konuda ciddi manada pahalı. Bununla alakalı bir video çekeriz zaten. Gebze'de bir firma buldum ben, konteyner firması. Muğla'da aldığım teklifin en iyisinin yarı fiyatını verdiler. Aynı özelliklere sahip. Oraya anlaştık. Adam bana dedi su basman yaptır. Su basman ne bilmiyorum. Yani teknik olarak bilmiyorum. Sadece adını duymuşluğum var. Hemen kendi köyümüzde sağ olsun Abdullah hocamızla görüştüm. Dedim ya böyle böyle bir inşaatçıya yönlendirdi beni. Adam benden o zamanın parası 25 bin lira istedi. Vermiş olduğumuz metrekareye göre. 25 bin lira para istedi. Pahalı mıdır, ucuz mudur bilmiyorum. Çünkü daha önce hiç öyle bir şey yaptırmadım. En iyisi dedim köye gideyim. Yani köyde mutlaka dedim şey vardır. Hani bir usta vesaire bir şey vardır. Köyde de kimseyi tanımıyorum. Ne yapacağım? Köyde o güne kadar selam verip selam aldığım tek kişi benzin istasyonu sahibiydi. Onun yanına gideyim dedim. Belki dedim yardımcı olur. Neyse kalktım gittim. Daha ben konuya girmeden çay ısmarladı sağ olsun. Benzincinin marketin önünde çay içiyoruz. Yanımıza bir araba yanaştı.
Marketin sahibi dedi ki ya gel dedi, seni karakol komutanımızla tanıştırayım. Bizim orada karakol var biliyorsunuz. Komutanımızla tanıştık sağ olsun. O karakola davet etti. Çayı orada devam ettik biz. Dedim komutanım böyle böyle bir durum var. Yani ben bir su basman yaptıracağım. Usta arıyorum dedim. Dedi yani burası şu an tütün kırma zamanı. İnsanlar dedi bir yıl boyunca bu tütüne bel bağlıyorlar. Kimse dedi senin işini yapmaz. Ama dedi yaparsa bir ustamız var dedi. Rica edelim ona. Telefon açtı Ertuğrul Usta. <laughs> Tanımıyorum tabii o zaman. Usta dedi karakola gelir misin? Ustanın ömrünün yarısı gitmiştir muhtemelen. <laughs> Kalktı sağ olsun 5 dakikada geldi. Usta dedi benim arkadaşım su basman yapılacak dedi, yardımcı olur musun? Sağ olsun usta da ya şu an tütün kırıyoruz ama öğleden sonra ben dedi görüşeyim kendisiyle. Neyse öğleden sonra biz ustayla tanıştık. Bu vesileyle bu şekilde tanışmış olduk kendisiyle. Dedim abi böyle böyle işte bize 85 metrekarelik ortalama bir su basman lazım. İşte 30 santim yüksekliğinde olacak, yüksek istemiyorum. Adam bak dedi abi sıkıntı yok dedi. Yani demiri betonu alırsın dedi. Ben dedi işçiliğini yaparım. Kaça yaparsın işçiliği? 3000 lira. Kendi kendime diyorum demek ki şey çok tutacak. Yani demiri betonu falan çok tutacak herhalde. Öteki taraf 25 bin lira verdiğine göre. Arkadaşlar uzatmayayım fazla. Su basmanın toplam maliyeti bize işçilik dahil 8 bin lira oldu. Yani birinci sınıf, bana göre birinci sınıf bir işçilikle gayet güzel oldu. Toplam maliyeti 8 bin lira oldu. Sağ olsun ustamızla biz bu vesileyle tanıştık. Hemen bir hafta 10 gün sonra işlemler yapıldı, izinler alındı vesaire. Hazır olarak evimiz geldi. Firma tarafından kuruldu. Peşinden yine diğer resmi işlemler halledildi. Elektrik ve suyu size ayrı bir videoyla anlatayım. Gerçekten çok uğraştırdı beni. Özellikle bu taraflara yerleşecek arkadaşlara gerçekten faydalı olacak, beni çok uğraştıran şeyler yaşadım. Onları ayrı bir video başlığı altında paylaşayım sizlere. Elektriğimiz, suyumuz vesaire bağlandı. Ben normal şartlarda orada sürekli kalmayı düşünmüyordum. Zaten kiralık oturduğum yere yerleşmiştim artık. Artık iyi bir mal sahibimiz var. Evden çok memnunum. Ara sıra gider gelirim diyordum. Hayvanları buraya yerleştiririm. Yani onların bakımı için gelir giderim diyordum. Fakat araziyi o kadar beğendim. Köyde yaşayan insanları o kadar beğendim ki düşünün bakın önceki videolarda size anlattım. Daha taşınır taşınmaz jandarma şikayeti, zabıta şikayeti bunları yaşadım. Buraya taşındığımda sabah kalkıyorum kapıya şey bırakmışlar. Bazlama bırakmışlar, yumurta bırakmışlar. Mevsimine göre işte ne bileyim sebze bırakmışlar, meyve bırakmışlar. Tamam dedim ben burada yaşarım. Yani belli insanları çok güzel. Ustayla da gün geçtikçe samimiyetimiz artıyor. Dedim en iyisi ben evi biraz eve benzeteyim. Çünkü hatırlarsanız buraya fotoğraflarını paylaşmaya çalışacağım. İki tane konteynerden oluşma prefabrik bir evdi. Dedim buraya bir çatı yapayım en iyisi. Yani bir çatısı olsun evin, güzel bir çatı olsun. Usta aradım, usta dedim. Bildiğin tanıdığım bir çatıcı var mı? Ben çatıcıyım dedi. Nasıl çatıcısın dedim. Yani bütün köyün çatısını ben yaptım dedi. Ben yaparım dedi senin çatıyı. Tamam. Kalktım gittim yanına. İşte malzeme listesi çıkardı bana falan ki tam o arada şöyle bir şey yaşadık. Biz bir arkadaşım Muğla'nın merkezinde 4 metrekare kömürlüğün işçiliğine, sadece işçiliğine bakın, çatısının işçiliğine 4 metrekare bu arada 10 bin lira para vermişti. Bunu biliyorum. Aynı zamanda yine o köyde bir öğretmen hanımefendi yeni taşınmış. Çatıda bir aktarma yapmış sadece. İşte sabah başlamışlar, öğleden sonra bitirmişler. O zamanın parası 8 bin lira para almışlar. Tabii gözüm korkuyor ustalarına, yani ciddi derecede para tutacak diye.
Ustanın yanına gittim. Usta dedim işte böyle böyle bir kiremit çatı yapacağız, üçgen vesaire. Tamam dedi. Ben sana kiremit sayısını, işte kereste kaç metreküp lazım, hepsini dedi anlatırım, yazarım dedi. Sen bunları alırsın. Ben de işçiliğini yaparım. Tamam, ne kadar yapacaksın işçiliğini? 5000 lira. Bütün o 85 metrekare çatının. Tamam, malzeme. Malzemeyi yazdı bana, gittim. Yalan olmasın yani tam net rakam aklımda değil, 2019'un rakamı. Şeyle birlikte, ustaya verdiğim parayla birlikte 15 bin lirayı bulmadı. Yani malzemede kaba taslak 8-9 bin lira kadar tuttu. Çivisine kadar, membranına kadar her şeyle birlikte. Yani biz o çatıyı 15 bin liraya mal ettik. Çatı yapıldıktan sonra ya biraz daha dedim eve benzesin. Ne yapalım? Taş kaplayalım. Ustayı aradım. Usta dedim ya böyle böyle ben bir taş kaplama buldum. Bunu yapacak usta var mı? Tanıyor musun o taraflarda? Ben yaparım dedi. Nasıl yaparsın? Anlar mısın dedim. Benim işim o dedi ya, ben sıvacıyım dedi, yaparım dedi onu. İyi. Adam yaptı. Yani yine burada videolarını, fotoğraflarını paylaşmaya çalışacağım. Yaptı. Dedim biraz daha eve benzesin. Banyosunu yapayım. Çünkü plastik lambirler döşeli banyoda. İçeriye alçıpan yapalım. Betopan döşeli. Ustayı aradım. Usta dedim böyle böyle alçıpandan falan anlayan var mı? Ben yaparım dedi. Ya nasıl yaparsın? Onu da mı yapıyorsun? Onu da yapıyorum dedi. Ya yine inanın 3 kuruşa. Ya ustanın hakkını yediğimi zannetmeyin. Asla pazarlık yapmadım ustayla. Usta ne dediyse ben onu verdim. Ustaya yine sağ olsun geldi. Hemen yaptık. İşte biliyorsunuz zaten videolarını paylaştım. İçeriği bir hale yola soktuk. Sağ olsun daha sonrasında bizim tarlamızı elden geçirdi. Çitimizi, çubuğumuzu, en sonunda havuzumuzu elden geçirdi. Onunla ilgili de ayrıca bir video paylaşırız. Ve ben ustanın sayesinde oraya yerleştim. Asla problem yaşamadım. Yani orada kaldığım süre içerisinde hiçbir zaman problem yaşamadım. Hiçbir konuda problem yaşamadım. Sağ olsun gelen bütün komşularımız güler yüzlü. Ya o yüzden şunu çok istiyorum. Bakın yeri gelmişken anlatayım. Toprağı aç, doğayı aç. Ya ne bileyim en azından şehirden kaçmak isteyen, gerçekten o huzurlu, mutlu hayatı yaşamak isteyen, kafa dengi insanların oraya gelmesini çok isterim. O kadar çok boş yer var ki. Maalesef artık gençler kendilerine hayatı değil, şehir hayatını hazırlıyorlar. Yani ilk fırsatta da kaçıp şehirlere gidiyorlar. Evlilikle, işle, askerlikle bir şekilde gidiyorlar ve köy bomboş. Ya bomboş demeyeyim, yanlış olur da köy boşalıyor, hızla boşalıyor. Dolayısıyla oradaki toprakların işlenmeye ihtiyacı var. Oradaki toprakların kullanılmaya ihtiyacı var. Oradaki arazilerin sürülmeye ihtiyacı var. O yüzden çok isterim etrafımıza kafa dengi insanlar gelsin. Hep birlikte bir yerleşim alanı kuralım orada. Hep birlikte hem kendimize hem oradaki insanlara faydalı olalım. Gerçekten çok isterim. Bunu özellikle Muğla'ya geçtikten sonra daha detaylı bir şekilde paylaşacağım. Yani bizim ev yaptırma olayımız bu şekilde oldu. Son derece memnunum. Etrafımda, yakınımda birebir bir komşum yok. Ağaçların içindeyim. Arka tarafta akarsuyumuz var. Bolca da balık var. Hayatımda ilk defa balık orada tuttum. Anında da geri bıraktım zaten ki oltayı bile o şekilde almıştım. Sonra kıyamadım zaten bir daha gidip tutmaya. Benlik değil.
Ama gerçekten huzurlu bir yer. Son derece mutluyum. Umarım ki en kısa zamanda tekrar geçip eski haline, eskisinden çok daha iyi bir hale getirmek istiyorum. Hep videolarda söylüyorum sizlere. Bu konuyla ilgili gerçekten güzel projelerim var. Hem yerleşmek isteyen arkadaşlara fayda sağlayacak, hem <laughs> beni mutlu edecek, hem izleyenleri mutlu edecek. Çok güzel şeyler umarım ki paylaşırım. Bu konularla alakalı ola ki sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen YouTube'da yorum olarak sormayın. Göremiyorum genel itibariyle. Direkt Instagram hesabından mesaj atarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi evimizin hikayesi de bu. Bu şekilde bulduk. Bunu daha detaylandırarak ilerleyen günlerde paylaşmaya çalışacağım.